Sen okey diyorsan.
Evet. Konya'mızın ikinci organize sanayisinde ve Türkiye'nin en kaliteli ayçiçek yağı üretici firması Zade'nin Zade Vital organik bitkisel takviye ürünler üreten Zade Vital'ın mutfağındaki su arıtma cihazımızın filtrelerini değiştirdik. Gördüğünüz gibi Procom orijinal yurt dışı ithal. Buradaki gördüğümüz hem sudaki pH seviyesini, antioksidan özelliği taşıyan filtremiz. Bu da en son post karbonumuz. Filtrelerimizden çıkan kirliliği de burada görüyorsunuz. Önce ilk ölçtüğümüzde Hüseyin Bey altı nokta dokuzdu değil mi pH'imiz? Şu anda pH filtremiz on nokta biri veriyor. Bu da sıvı testimiz. Bu sarıydı ama şu anda mor renge ulaştık. Evet.
Teşekkür ederim.
Merhaba, elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Feyyaz abicim ne diyorsun?
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Bunları gördükten sonra özellikle
Bayağı biz bunları içiyormuşuz yani.
zaten bir başlamadan önce cihazı almayı düşünüyordun evine. Şu anda herhalde sadece adres mi vereceğiz? <laughs> Öyle değil mi?
Vallahi güzel etkilediniz beni.
<laughs>
<laughs> Elinize kolunuza sağlık.
Aynen, elinize sağlık. Teşekkür ederiz İsmail Bey.
Hüseyin abicim sen kimyacı mı?
Biyolog olarak eee, bu kaliteli su içmemizi sağlamanız için size çok teşekkür ederiz.
Biyolog olarak takip, takip sen de takip ediyorsun.
Çok sağ olun. Eyvallah.
pH seviyesi düştüğü zaman, iletkenlik seviyesi yükseldiği zaman çağırıyorsun.
Aynen. P H seviyemiz altı buçuklara kadar düştü. İletkenlikte bir oynama olmadı. on beş yirmi arasındaydı.
Evet.
Onun için P H düşünce size alo dedik. Sağ olsun kırmadınız, geldiniz.
Sizin için de en önemli kıstasların başında pH geliyor.
Evet.
Evet, piyasadaki her firmada bu şekilde bir pH yüksekliği suyu bulma şansınız yok. Bu İkonya su arıtmaya özel bir e, kalite farkı. Siz de bunu zaten bildiğiniz için tercihiniz o yönde oldu. Evet Feyyaz abi, adres alalım mı artık? Ne diyorsun?
Onu gene görüşürüz. <laughs>
Alalım değil mi? <laughs> Evet, siz de Feyyaz Bey gibi şoka uğramamak için bir an evvel evlerinize su arıtma cihazımızı, hatta çay kaşığıyla bir karıştırabilir misin? Şu lavabonun içindeki Feyyaz abi sana zahmet. Evet, bir karıştır. İnsanlar biraz daha görsün. Evet, karıştır abicim. Hüseyin abi çok daha farklılarını gördü. Diğerini karıştır abi.
İlk başta simsiyahtı.
Evet. Bunlar Konya'mızın suyunun tamamında demeyeyim ama bu ikinci organizenin suyunda çok daha fazla.
İlk filtreler. Evet, ne yazık ki.
Çünkü boru su kalitesinden dolayı kirlilik daha fazla. Tabii bu filtreler normalde merkezde bir yıl, bir buçuk yıl giderken burada daha çabuk değişmesi gerekiyor.
Daha çabuk değişiyor. Talep daha fazla çünkü.
Zaten kendi gözlerinizin önünde gördünüz.
Abi bir yıl olmadı şu an.
Evet.
Değiştirdiğimiz bir yıl olmadı.
Tabii doğru. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Elinize sağlık.
Bu arada e, Zade Vital'ın ürettiği, özellikle şu andaki insanların koronavirüsünden korkuyor ya.
Ee, sen de biliyor musun ürünlerle alakalı? Neleri kullansınlar insanlar?
Ee, şu an verebileceğimiz Samuk üstünde bir ürünümüz var.
Evet.
Ayrıca çörek otu yağıyla bunu takviye edip çok güzel bir bağışıklık sistemini güçlendirici ürün kullanabilirler.
Evet, bağışıklık sistemi ne kadar güçlü olursa da koronavirüsü değil ne virüsü olursa olsun vücuttan onu bir atmak daha kolay.
Tavsiye ederiz. Güçlendirici. O kadar. Aynen öyle. Aynen öyle.
Kaliteli suyla beraber kullanıldığında.
Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs>
Değil mi Hüseyin abi?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.